Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Birazcık çok gün geçti. Çok işim vardı, ödevler falan. İşte o yüzden e, çekemedim. Şimdi yeni bir videoyla mod yükledim. Yeni modlarla karşınızdayım. Şimdi arabaları göstereceğim. Çok güzel arabalar var. Birincisi bu. Hepsi çok güzel değil mi ya? Biraz da komik. Şimdi diğeri Formula bir. Tabii ki de. İkincisi bir katlı, iki katlı e, metrobüs, iki katlı metrobüs, otobüsler. Ne? Bugün o arabalarla geçecek. Şimdi bugün e, yeni bir modla karşınızdayız demiştim. Şimdi bir araba alalım. Arabamız otobüs olsun bence. İlk, ilk arabamız otobüs. İki katlı uzun olsun. Değil mi? Evet. Evet. Otobüsümüz burada. İşte. Şimdi bununla atlayacağız. Kocaman otobüsümüzle hızlanacağız. Koca bir hızlanma yaşayacağız. Çok hızlı hızlanıyoruz. Hızlanıyoruz, hızlanıyoruz, hızlanıyoruz. Hızlanıyoruz. Yaptık. Evet, gidiyor. Allah. Ayrıldım ben. Oh, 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 oh. Uf, çok kötü. İçindeki adamlar vallahi yüzde sekseni gitmiştir. Evet. Şimdi e, oraya bir daha gidelim. Şimdi Formula birimizle gidelim. Formula bir, Formula bir. Bu. Evet, Formula birimiz küçük. Evet, başlayalım. Biraz yavaş. Yok, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk. Ya yüz otuz çıktı. Yok, altı. Oh, oh.
Of. Of. Formula bir çok kötü. Bir daha bir daha. Of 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 of. Kayma kayma. Oo, Formula bir de güzel. Ölüm yaşanmaz. Şimdi bir daha oraya gidelim. Evet. Şimdi de tabii ki de küçük arabamızla gidelim. Şunla. Evet, bu arabayı görenler gülüyor olmalı. Çünkü bayağı bir küçük. Evet, başlayalım bakalım. Ya öyle ya. Ne kadar değişik bir araba böyle. Of. Bak. Ay çok kötü. Gitmiyor. Aa, bu gitmiyor. Yok arkadaşlar, bununla çekemeyeceğiz çünkü arabamız gitmiyor. Şimdi bir de ay affedersiniz. Şimdi buradan neyi alalım? Bence bir hızlı bir araba alalım. Evet. Bunun bir de hızı var. Gördüğünüz gibi dört bin R P M. Başlayalım. yüz kırk, yüz elli, yüz yüz seksen, iki yüz lan. Arkadaşlar şey geliyor. Uf, araba saat oldu. Buradan kağıt uçak yapar uçururum ben. Ama araba güzel iki yüz yaptı. Ve bir araba daha yapacağım. Ve kapatacağım. Bir tane de neyden yapalım? Bir de bu da bayağı bir hızlı ya da yok ya. Hmm, bir düşüneyim. Tırla yapalım. Tır. Büyük bir kocaman bir tır. Kocaman uzun. Şu olur. Burada yanlışlıkla çıkarttık ya. Şuradan. Ram. Evet. Şimdi burada başlıyoruz. Bakalım tırımız nasıl bir şey değişime uğrayacak. Arabamızın son hali bakalım. Şu anki halini aklınızda tutun. Çeki şey yapın. Bakalım son hali nasıl olacak? İlk hali bu.
Son hali. Evet, merhaba, otobüse binmek isteyen var mı? <laughs> Tam da yerinde durdu. Şimdi bir araba daha çekeceğim. Şimdi şuradan. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Son arabamla videomu bitireceğim. Ee, son araba hibrit olmasın ya. Otobüs olsun. Bu da normal otobüs. O ilk katlıydı, bu da normal otobüs. Bakalım bu kaç yapacak. Çünkü bu araba, bu otobüsün bir nitrosu var. iki yüz yaptığını gördüm. Bu arabaya hiçbir şey olmadı. Bunun da iki yüz yapacağına eminim. Bence değil. doksan, yüz, yüz otuz. Tamam. Oo, bayağı kötü. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ve abone olmayı, like atmayı ee, unutmayın. Bir dakika. Evet. Like atmayı unutmayın. Ve videoyu kapatıyorum. Hadi iyi günler.